Evet arkadaşlar su balonu oyunumuzun part 2'sini çekiyoruz.
Aa bana bak.
Kuzenlerim geldi. Cezalı su balonu diğer videodan bildiğiniz gibi yine aynısının bir değişini yapacağız.
Çek elini.
Bizi takip etmeyi unutmayın.
Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
Hadi başlıyoruz.
Mehmet çıkar.
Allah kaç? Bir, kalk. Hemen kalk.
Bir. Ama Ali.
Geç otur. Geç sıraya.
E, gel abi. Geç arkaya.
Peygamberimizin adı.
Mehmet Ali.
Muhammed Ali.
Bir daha söyle.
Mehmet Ali.
Hazreti Muhammed. Tamam hadi geç bakalım. Büyük meleklerden bir tanesini söyle.
Arkaya, arkaya, arkaya.
Büyük meleklerden bir tanesi.
Azra.
Azrail.
Geç. Geç otur. Allah kaç?
Kar.
Allah kaç? Bir mi? Aferin. Kalk. Koş hemen arkaya. Geç.
Gel Koko. Gel Kokuş gel.
Bir tane halifemizi söyle.
Bu da Elif'in şeysi.
Dur burada dur.
Halifemiz. Kalk. Peygamber Efendimizin annesinin adı.
Amine.
Aferin. Kalk. Babasının adı.
Abdülmuttalip.
Otur otur.
Abdülmuttalip. Ya aa, Abdullah da doğru.
Yanlış.
Abdülmuttalip dedesi değil mi?
Geç. Gel Miray.
Ama siz doğru sıra olmuyorsunuz geç.
Her işe neyle başlarız?
Ondan sonra Kokiş abi.
Evet kokuş. Ama kokuş
Ne?
He?
oynuyor muydu?
Her işimize neyle başlarız?
Bismillah.
Aferin kalk.
Bir tane ıslatmadan kasım. Biliyor.
Hı. İlk çocuk Müslüman. Kim ilk çocuk Müslüman? İlk çocuk Müslüman kim? Kim?
Anes.
Annen mi?
Hepsi çıkarın.
Kalk.
Kulağı.
Kalk kalk kalk.
Bir şey olmaz.
Gel.
Bir şey aha aha bak bir Line de patlayacak bak.
İlk çocuk Müslüman.
Bak. Bak Line.
Kalk.
Gel Kokiş gel.
Otur.
Ağlama abim gel. Gel oynuyoruz.
İlk çocuk Müslüman.
İstemiyorum.
Kalk.
Ay çok soğuk. Çok soğuk.
Ha Hazreti Yusuf'tu kuruyan kim idi?
Otur. İlk çocuk Müslüman.
Allah. Burada ben varım.
Allah.
Kalk.
Allah. Allah Allah.
Otur.
Ay keşke üstümü
Tırnak yeme Mira.
İlk çocuk Müslüman.
değiştirseydim bunlarla gezerdim.
Hazreti Ali.
Aferin kalk.
Hazreti Ali.
Yaratılan ilk insan.
Adem.
Kalk Adem babamız Hazreti Adem. Geç kimdi?
Adem.
Miray. Bu ıslanmamış sen kaldın.
Minibüs
Annemiz kim? İlk yaratılan kadın. Annemiz.
Ya İlk yaratan kadın.
Kim? Adı ne?
Kim?
Ali.
Havva.
Kalk.
Kim diyor ki?
Gel.
Hava diyorum dedi.
Gel.
Hava kirliyor.
Ona cevap verdi. İlk yaratılan
Kim?
Aa
kadın dedi.
Kim?
sırtımı elleme.
Annemiz kim?
Abim Taha şuraya geçsene.
Hava, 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 hava.
Sırtımı elleme.
Kim?
Hala.
Hala mı? Bilemedim.
Hava.
Hava. Kalk Hava annemiz.
Anne soğudum.
Hazreti Havva.
Donun.
Bu tarafa koy.
Otur bakalım. Evet bir tane halifemizi söyle.
Böyle çevir. Çevir. Ha.
Bir tane halifemizi söyle.
Hazreti Ali.
Tamam geç. Gel o bakalım.
Yardım etme.
Çok ince kurdum.
O biliyordu.
Sen de söyle hadi bir tane halifemizi.
Bilmiyorum.
Bir düşün.
Bilmiyorum.
Mira eleme.
Hadi.
Bakıyorum anne. Oh.
Kalk.
Ben kafama patlatayım mı?
Bu tarafa bak kopya verecek.
Abimden baba.
Dört büyük melekten birini söyle.
Azrail.
O söylendi. Söylenmeyene.
Cebrail.
Kalk. İlk halifemiz.
Bilmiyorum. Sumuz.
Geç.
Aman
Mira.
Evet sen.
Onu
Peygamber Efendimizin çocuğunun isimlerinden bir tanesini söyle.
Fatima.
Hadi be.
Fadime.
Fadime mi?
Evet.
Kalk. Hazreti Fatıma.
Doğru dedi biri.
Gel.
Hayır Fatma.
Gel sıra kimde?
Fadime de diyemem.
Da.
Gel Lina.
Yenge. Fatma. Fadime değil.
Fatima.
Heh.
Sen söyle hadi bir tane çocuğun
Hah buldu.
Ya bu tişört yapışıyor bana.
isminden sen söyle Peygamber Efendimizin.
Zahre.
Ya ben bundan dedim
He yenge gel sen
Zehra.
ya. Size bundan dedim ya.
yarış.
Hadi.
Zeynep.
Kalk.
Anne.
Patlatsın diye de Sen de git de otur.
Sen söyle.
Oynamak istemiyorum.
Bir tane sen de patlatsın.
Sen söyle.
Peygamber sen, sen bırak sen geç.
Ya üşüdü. Üşüdü.
Gel Koko gel senin sıran gel.
Sen söyle. Güneşe çık biraz. Güneşe çık da gel.
Söyle.
Haz Peygamber Efendimizin çocuğunun isimlerinden birini söyle.
Söyle bir tane Hak yapsın. Evet.
Söylemedin de.
Gel.
Zeynep.
Tamam kalk.
Gel abim.
Çok şükür
Dur.
Bu hiç ıslanmamış ki.
söyle.
Kur'an'da en çok adı geçen peygamber.
Sen de gel senin oynayalım. Tamam sana patlatmayacak. Gel sen şurada da dur. Ali.
Muhammed.
Musa.
Taha.
Otur.
Gel Taha.
Otur Koko.
Gel. Gel.
Bir sen de pa- yapsın.
Gel otur.
Otur otur oğlum.
Cicik yapsın cicik.
Otur. Hadi.
Taha yüzünü neyle çizdi?
Ha.
Hı.
Kur'an'da adı geçenin en çok adı geçen peygamber. Kimmiş?
Hazreti İbrahim.
Bilemedi. Kalk.
Tamam bir şey olmaz.
Sen de otur at yarışmaya.
Otur Taha otur.
Ah, Abi sen ağlamazsan atlı yapacağım seni. Şöyle atlı yapacağım.
Otur Zeynep. Kur'an'da adı geçen peygamber, en çok adı geçen peygamber.
He, hemen ağla git.
Buz gibi. Anne buz gibi.
Kur'an'da adı en çok geçen peygamber.
Anne çok soğuk.
Hazreti Muhammed. Ya nasıl?
Musa. Kalk.
Musa Musa.
Musa geç.
Hmm, amcam kesinlikle amcam söylemedi.
Ölüleri diriltmesiyle bilinen peygamber.
O.
Bu sessiz.
Musettin tövbe tövbe.
Dur bekle. Onu nereden aldı?
Ali Adem.
Geç.
Aladdin. Aladdin.
O mu?
Geç Aladdin.
Ölüleri ölüleri diriltmesiyle bilinen peygamber.
Ee, Davut.
Doğru mu?
Yo, patlattım ya.
Tamam Mira otursun bir tane.
Gel Miray.
Miray geç sen. Gelsenize niye gidiyorsunuz?
Gel hadi.
Gel.
Ölüleri diriltmesiyle bilinen peygamber.
Hani kim onlar kim?
Peygamber.
Mamiş Selina.
Kim?
Peygamber dedi doğru.
Geç kalk.
Ee,
Ölüleri diriltmesiyle bilinen peygamber.
Gelsenize. Gel.
İsa mı?
Gel.
Lina.
İsa.
Musa.
İsa.
İsa.
İsa dayının adı İsa.
Hey lan İsa'yı unuttuk la biz
Adı üstünde.
Geç.
İsa'la.
Kesin bilirsin. Otur. Osmanlı Devleti'nin kurucusu.
Sıra bendeydi kardeşim.
Ya Allah Allah. Abdülmuttalip.
Kardeşim yeter.
Daha Osmanlı diyor.
Hmm.
Ya iki tane patlattı.
İki tane daha bilemediğin için iki tane. Geç.
Osmanlı Devleti.
Osmanlı Devleti'nin
Tamam.
Baba bitti
kurucusu.
Lina hadi.
bizimkileri de yapalım.
Değil mi? Osmanlı Devleti'nin kurucusu.
Baba. Osman.
Aferin.
Ellerine ver de patlatsınlar.
Osman Baba.
Tamam. Hadi bilgi yarışmamız burada bitti. Tüm katılımcılara teşekkür ediyoruz. Hepiniz gelin bu arada dördünüz. Birleşin, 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 birleşin.
Kokoy, Koko da oynadı mı hiç?
Durun öyle değil.
Islandı baksana.
Birleşin. Birleşin kafalarınızı.
Koko. Mira.
Görüşmek üzere.
Videoyu takip etmeyi unutmayın.